Dördüncüsü, ana baba çocuklarına güzel örnek olmalıdır. Bir anne baba çocuklarına güzel örnek olacak.
Allah rızası
İlerleyen dakikalarda vaktimiz el verdiği zaman inşallah güzel bir şekilde onlara değineceğim. Örnek olarak. Bizler kendi çocuklarımıza iyi bir örnek miyiz?
Elhamdülillah.
Bizler kendi yavrularımıza, etraflarımıza iyi bir örnek miyiz? İyi bir aile reisi miyiz? Onlara da inşallah değineceğim. Ya eyyühellezine âmenû lime tekulûne mâ lâ tef'alûn. Ey iman edenler diyor Allah-u Teala, yapmayacağınız şeyleri niçin söylüyorsunuz? Bizler yapmayacağımız şeyi niçin çocuklarımıza söylüyoruz? Namaz kılmıyorsun, çocuğum namaz kıl diyorsun. Olmaz. Sigara içiyorsun, çocuğum sigara içme. Olmaz. Kendin dört veyahut yatsıdan sonra dokuz, saat on, on bir, saat bire gelmiş hala dışarıdaysan çocuğuna ey çocuğum dışarıda ne işin var diyemezsin. Çünkü önce kendini düzeltmen lazım. İnsanoğlu önce kendini düzeltecek. Sonra çocuklarını düzeltmeye çalışacak. Onun için ayet-i kerime çok manidar. Ya eyyühellezine âmenû lime tekulûne mâ lâ tef'alûn. Ey iman edenler, yapmayacağınız şeyleri niçin söylüyorsunuz? Evet, yapmayacağın şeyi sen niçin çocuklarına söylüyorsun? Ve emur ehleke bis-salat vastabir aleyha. Aile fertlerine namazı emret ve kendin de ona devam et.
Allah.
Aile fertlerine namazı emretmen lazım. Sabah namazı olunca sen zaten kılmıyorsun, çocukların kılmıyor. O evde huzur mu olur? Huzur olmaz. Huzur İslam'da değil mi? İşte İslam'ın olmadığı bir evde huzur mu olur?
Allah.
Ve aile fertlerine namazı emret diyor, kendin de ona devam et. Kendin de devam et. Hem devam et namazına hem de aile fertlerine emredeceksin. Beşinci, ana baba çocuklarına adaletle muamele edilmeli. Yani anne baba çocuklarına adaletli olacak. Büyüğünü tutup küçüğünü bırakmayacak. Büyüğüne bir bina verip küçüğüne ufacık bir arsa vermeyecek. Çoğu yaşlı amcalarımız, çoğu kişiler böyle. Küçük çocuk olabilir, terbiyesizce bir şeyler yapmış veyahut gelini iyi değil, o küçük çocuğa hiçbir şey vermeden büyük çocuğa hepsini veriyor. Adaletli mi? Adaletli misin ya da? Olmaz. Anne baba bunu yapmamalı. Misalen bir çocuğunuza bir pantolon aldığınız zaman diğer çocuğa da başka bir şey alın.
Kazak olur, penye olur veyahut eşofman takımı olur. Yani bir çocuğa ne almışsanız diğer çocuğa da aynı muamele edilmesi lazım. Eğer aynı muamele edilmezse bu adaletli değildir. Adaletli değilsin sen. O zaman ne olur? Günahkar olursun. İttekullah ve adilû beyne evlâdikum. Allah'tan korkunuz diyor. Ve çocuklarınızın arasında adaletli olunuz. Ayet-i kerime. Yani bizler Peygamber Efendimizin hadisleri ve ayet-i kerimelerle sizlere güzel şeyler söylemek istiyoruz. Evet. İttekullah ve adilû beyne evlâdikum. Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam şöyle buyurmuş. Allah'tan korkunuz diyor ve çocuklarınızın arasında adaletli olunuz kıymetli kardeşlerim. En mühim meseleye geldik. Niye böyle baştan mühim meseleye girmedim? En azından cemaatimiz de biraz çoğalsın. Mühim meseleye gelelim. Evlilik. Özellikle merasimlerimiz, evlilik.